Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun inşallah. Hayırlı olsun. Başkanım hayırlı olsun. Karakuş'a evet, on yediye yirmi bir hayırlı olsun diyorum Mehmet Emin Ateş ve Paşa Karakuş'a. Teşekkür ederim. Evet değerli Evet, gruplardan önerileri alalım. Buyurun değerli başkan. Ben alayım bir tane. yirmi dört yılı Nisan ayı meclisimizin hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. Yine yeniden hizmet etmek adına şehrin menfaatleri, Haliliye'nin menfaatleri, Haliliye'nin bir ferdinin menfaati bile burada meclisimiz için çok çok kıymetli olduğunu ifade ederekten İnşallah Haliliye Belediye Meclisi'nde her zaman olduğu gibi kanun ve nizam çerçevesi içerisinde getireceğimiz meclis kararlarımıza hep birlikte oy birliğiyle destek vereceğinize eminim. İnşallah hizmetimize devam edeceğimizi ifade etmek istiyorum. Ben tekraren burada parti fark etmeksizin hür ve pak oylarla seçilip gelen tüm meclis üyesi kardeşlerime şükranlarımı sunuyorum. Hayırlı olsun diyorum, saygılar sunuyorum.